Şimdi ta elli sene önceye gittim. Evler aynı, ısırgan otları aynı, hayvan dışkısı aynı, manzara aynı, harika akan sular aynı. Peki neredeyim? Gümüşhane, Kürtün, Ekinciler Köyü'nün mezrasında ya da yaylasında. Ne konuşacağım? Şu anda bak bir, iki, üç, dört, beş daha var mı bilmiyorum. beş tane isimden oluşan bir aile şirketi. Küçük aile işletmesi. Türkiye'nin rol model tarzı. Bu işletmeyi büyütürsek Türkiye'nin nokta nokta bütün her tarafında üretim fışkıracak. Ayrıca elimi şöyle uzatsam meşhur Kazıkbeli Yaylası'nın arkasındaki Karagöl'e değiyor. Burası Karagöl'ün de hemen dibi. Türkiye kuraklıktan yanıyor, su bulamıyor. Buradaysa bir burada bir de arkada iki tane çağıl çağıl çağlayan deremiz var. Suyu biz buradan bile içeriz ama beyefendi de bunu içmiyorlar. Karşıdan taşın altından çıkan suyu içiyorlar. Böyle bir yerde hayvancılık yapılmaz da ne yapılır?